Yılmaz Mobilya, Çamlıtepe Caddesi, No 281 Taksim 6, Siteler Ankara'da bulunuyor. Firma sahibi İbrahim Çalış'tan bilgiler aldık. Sitelerde Yılmaz Mobilya'dayız ve firmanın sahibi İbrahim Bey ile beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar hanımefendi.
Efendim Yılmaz Mobilya ne zaman kuruldu, ne hizmetler verir?
1993 senesinde kuruldu. Ahşap mobilya üzerine her çeşit hizmet verir. Tabii biz kurulduğumuzdan bu yana kaliteyi ön planda tutuyoruz. Bu inşaatla da bağlantılı çalıştığımız için inşaat sektörüne de girdik. Dolayısıyla kendi işlerimizi yapıyoruz. Tabii böyle sevdiğimiz arkadaşların, güvenilir insanların kaliteli temiz işleriyle devam ediyoruz. Tamamen dekorasyon üzerine çalışıyoruz. Proje işleri, projeler, efendim, rezidans işleri. İnşaatta son derece teknolojiyi takip ediyoruz. Lüks olmasını, kaliteli olmasına.
Efendim inşaatta ortağınız İlhami Bey duruyor.
Evet.
Gitmek görmek isteyen seyircilerimiz için İlhami Bey'in telefonlarını verelim.
Tabii 0533 772 73 49.
Bu numaradan inşaata ulaşabilirler. Efendim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.